Herkese hayırlı akşamlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, Tekirdağ Çorlu evime hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım benim? Bizleri sorarsanız bizler çok iyiyiz. Bugün 20 Eylül arkadaşlar. Benim doğum günüm. Yaşım 40 oldu artık. 40 sene geride kaldı. Bundan sonra 50'ye doğru ufak ufak gideceğiz inşallah. Allah nasip ederse. Yeni yaşım inşallah sağlık, huzur, mutluluk, birlik, beraberlik nasip eder yavrularımla birlikte, eşimle birlikte. Evet canlarım benim. Bugün benim doğum günümü çok kutlayan arkadaşlarım oldu. Normalde görüştüğüm arkadaşlarım, tanıdığım arkadaşlarım ve YouTube üzerinden tanıdığım çok arkadaşım da doğum günümü kutladı. WhatsApp üzerinden, Instagram üzerinden, Face üzerinden çok kişi yazdı. Allah razı olsun. Hepsine kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Böyle güzel bir günde iyi niyetlerini, iyi dileklerini bana gönderdikleri için Allah razı olsun. İyi ki YouTube'a girmişim. İyi ki arkadaşlarım olmuş, dostlarım olmuş. Birbirimizi tanıyıp videolarda olsun, paylaşımlarda olsun yorum yapabilme haklarını kendilerimizde gördüğümüz için buradan onlara kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Tekirdağ Çorlu'dan arkadaşlar. Evet canlarım. Ecrin Nisa okuldan geldi. Misafirliğe gitmiştik kahve içmeye. Oradan geldik. Yattı, uyudu. Ben de canlarım akşam günümüz var. Apartmanca gün başlattık. Bugün günde Rabia'da ilk gün ona çıktı kurada. Rabia içinde dereotlu poğaça yoğurdum misafirlerine. Çünkü akşam yemeği yiyip gelecekleri için sadece bir çeşit yapacak. Ben de hem Ecrin'e yarın okula koyayım diye dereotlu poğaça yaptım canlarım. Daha kendi günüm var. Daha Rümeysa'nın günü var. Onları da ben kendi evimde ağırlayacağım. Çünkü çalışıyorlar biliyorsunuz kızlar. Mayası gelsin diye sardım poğaçamı. Ben de canlarım benim fırında patates yapacağım arkadaşlar. Fırında patates istedi Ecrin Nisa. Ona ben de fırında patates yapacağım. Butlarımı haşladım arkadaşlar. 15 dakika kaynattım, haşladım. Çünkü fırında içi çiğ kalmasını istemiyorum. Çocuklar sevmiyor öyle olduğu zaman. Direkt fırına sürdüğüm zaman. Patates, biber, domates, soğan, sarımsak yapacağım arkadaşlar. Başka şey içine katmayacağım. Patlıcandı, kabaktı vesaire onları katmayacağım. Sadece patates, domates, biber, soğan, sarımsak ve tavuk budu olacak arkadaşlar. Hadi gelin hep birlikte başlayalım canlarım benim. Patates aldık şoktan.
Sizler nasılsınız? Benim gibi mutfağa giren öncelikle ablalarıma, benim yaşımda olan kardeşlerime, benden küçük olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun diyorum yemek yapıp da yiyenlere de canlarım. Beni izleyen bir tane izleyicim vardı. Bundan belki bir ay önce miydi? Ben de fırında patates istedi. O sırada ben de köyde miydim bilmiyorum. Fırsat bulup yapmadım mı? Yaptım, video mu çekmedim tam bilmiyorum. Fırında patates, kendisi üniversite öğrencisiymiş. Abla işte fırın yemeklerinin videolarını çekip bana videonda yayınlarsan biz de baka baka yaparız diye paylaşım yapmıştı. Yorum yazmıştı. Ben de tamam kardeşim diye ona yazdım. Nasip şimdi oldu arkadaşlar. Evet, fırında patates içine birçok şey katılabilir. Patlıcan katabilirsin, kabak katabilirsin, havuç katabilirsin. Ama tabii ki çocuklarımın sevdiği benim sade patates ve domates, biber, soğan, sarımsak arkadaşlar. Bir de et. Ben bunları birleştirip fırına sürdüğüm zaman güzelce salçayla, baharatla afiyetle yiyorlar valla. Akşamda hava soğuktu dün. Pazara gittim geldim. Marketten alışverişe gittim. Pazar dün çok pahalıydı. Markette ondan daha pahalıydı. Geldim valla saat 8.30-9'a geliyordu arkadaşlar. Hava da soğuk, üşümüştüm. Güzel bir mercimek çorbası yaptım akşam. Rabia, Ecrin, Rümeysa, Mücahit, ben. Yanına da güzel soslu bir turşu koydum. Yeşillik yıkadım. İkişer kase mercimek çorbası içtiler. Herkes, çocuklarım da elime sağlık dediler. Anne aynı lokanta çorbası gibi yapıyorsun dediler. Evet arkadaşlar, yaptığınız her iş, yani yemek olsun, temizlik olsun, el işi, ev işi fark etmiyor. Severek yaptığınız zaman inanın bütün lezzet, sevgi ona geçiyor. Baştan sağma yapmıyoruz, yani içimizden gele gele yaptığımız için o yüzden güzel oluyor. Ben de dedim en azından bir video çekeyim. Hem de birazcık sohbet edeyim. Hem de doğum günümü kutlayan herkese buradan kucak dolusu sevgilerimi göndereyim. Babam, annem, kız kardeşim hepsi aradılar. Allah bin kere razı olsun. Artık yaşlandım. Kendimi öyle görüyorum. Patatesimi bırakın. Artık 40 yaşına geldim arkadaşlar. Yaşlandığımı hissettim.
40 yaşı demek yaşlanma duygularının hissedilmesi demek ki. Bir burukluk var. Çok uzun yıllar geçti. 15 yaşında evlendim arkadaşlar. Evleneli 24 sene bitiyor. İkinci ayın birinde bana. Şöyle dönüp baktığım zaman, bugün şöyle düşündüğüm zaman koskoca bir ömrün yarısı gitmiş. Yani ömrümden yarım asır gitmiş arkadaşlar. İyisiyle kötüsüyle yaşanmış bir 40 sene var arkada. Çoluğum çocuğum büyüdü, evlendi ve 40 yaşımın en büyük sürprizi, en büyük güzelliği de Rümeysa'mın yavrusu oldu. 40 yaşında anneanne olmayı nasip etti. Bugün onun paylaşımı da beni çok duygulandırdı. Çok güzel bir yazı paylaşmış. Onun o paylaşımını okuyunca ağladım. Beni güçlü kadın, güçlü anne yapan evlatlarım ve eşim oldu. Evet, ben güçlüyüm, konuşamıyorum bile arkadaşlar, duygulandım. Güçlü bir anne olmaya her zaman için çalıştım. Güçlü bir anne oldum. Daha da güçlü olmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz eşim yurt dışında olduğu için ben bu evin hem annesi hem babasıyım arkadaşlar. Kız çocuklarım bana emanet. Eşimin emaneti. Önce Rabbimin sonra eşimin emaneti. Onlara iyi bir anne, iyi bir örnek olabilmek için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Evet, üstümde çok büyük yük var. Şehir hayatındayım. 3 tane kız çocuğuylayım. Kızımın birisi evli. Bugüne kadar benim üzerimdeki bütün sorumluluk eşimdeydi. Eşim varken hiçbir şey düşünmezdim, kafa yormazdım. Ama şimdi öyle değil. Şimdi daha zor arkadaşlar. Daha zor geçiyor zaman. Bazen düşünüyorum şöyle. Acaba ben bunun altından kalkabileceğim mi? Yapabileceğim mi? Şimdi Rümeysa'nın doğumunu düşünüyorum mesela. Mücahit her aradığında içim açılıyor. Acaba sancısı mı başladı? Acaba hastaneye mi gitti? Her telefonum çalmasında bu şekilde korku oluyor. Akşam hatta söyledim Mücahit'e de. Her telefonu aradığında bir tedirginlikle açıyorum diye.
Şimdi eşim olsa bana güç olurdu, kuvvet olurdu. Annem yok burada, babam yok, kayınvalidemler yok, görümcemler, eltim. Hiç kimse yok benim en yakınlarımdan, bacım yok. Sadece 3 kızım, bir damadım, bir de ben varım arkadaşlar. Kolay kolay da hiç kimseden yardım istemem, destek istemem. Kendi sorunumuzu biz hep içimizde kendimiz çözdük bugüne kadar. Ben de Rabbimden yardım istiyorum. Rabbim bana, kurban olduğum Rabbim bana çok güzel yollar gösteriyor, yardım ediyor, nasip ediyor. Ona sığınıyorum. Onunla konuşuyorum. Rabbime anlatıyorum içimdekileri. Rabbim yol göster bana. Bunların altından kalkabilme gücü nasip et. Kızlarım var, evet, 22-23 yaşında, birisi 21 yaşında ama cahil daha onlar. Cahil çocuk arkadaşlar. O yüzden en güzel duayı dile getirmeye çalışıyorum. Rabbim bütün dua eden kardeşlerimizin dualarıyla inşallah benim dualarımı da kabul eder. Sorumluluk zor. Anne olmak, doğru bir anne olabilmek zor arkadaşlar. Bu devirde hayat çok kötü. Çocuklarına sahip çıkma ortamları çok kötü artık. O yüzden böyle 40 yaşına girdim artık. Bundan sonra 45-50 öyle gidecek canlarım benim. Allah sağlıklı ömürler nasip etsin. Allah çoluğumla çocuğumla huzur mutluluk nasip etsin arkadaşlar. Dünya malında çok büyük mallarda, çok büyük kazançlarda asla gözüm olmadı bugüne kadar. Huzurumu almasın, sağlığımı almasın, başka hiçbir şey istemiyorum. Malı veren Rabbim sıkıntısını da yanında veriyor arkadaşlar. O yüzden çok bir şeyde gözüm yok. Sadece huzur, sağlık, çocuklarımla, eşimle birlik, beraberlik. Başka dünya malı dünyada kalıyor. Öbür tarafa sadece amelinle gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet canlarım benim. Gördüğünüz gibi patateslerimizi soydum. Güzelce. Saat 7'ye 10 geçiyor. Evet canlarım, ben biberlerim, domateslerim yıkanmıştı. Siz de biliyorsunuz. O gün melemen yapmıştım. Melemenden kalan domates, biber. Dün pazara gittim. Onlar poşette, dolapta arkadaşlar.
Turşu yapacağım. Biber aldım. Jelopale turşusu muydu? Jelopale turşu biberi miydi? Adını da hatırlayamadım. Bir şey, jelopane miydi bir şey. Onun turşusunu yapacağım arkadaşlar. Ama bugün yetiştiremem. Günüm olduğu için yemeğimi anca pişer, yemeğimizi yiyelim edelim derken misafirler gelir. 15 günde bir günümüz başladı. Apartmanda ve karşı apartmandaki arkadaşlarla. Artık havalar serinledi. Bugün hava serin. Böyle bir esinti var dışarıda ama o da üşütüyor adamı. Koy biberi bu. Acı değil ama. Acı olsa Rabia kesinlikle yiyemez. Rümeysa işten geldi, evine gitti. Çamaşırlarını falan toplayacak, serecekmiş, balkonunu yıkayacakmış. 2 adet de soğan doğrayacağım arkadaşlar. Şimdi acıkan gelir. Acıkan çıkıp geliyor arkadaşlar. Biz acıktık diye. Soğanlar da annemin soğanı bitsin, soğan alacağım. Bitmedi sepette çünkü. Bitsin sonunu alayım. Artık kış gelmeden soğan alayım, patates alayım, dökeyim birazcık. Elimin altında olması her zaman için iyi oluyor. Ben sürekli markete gittiğimde soğan patates almak istemiyorum arkadaşlar. Sevmiyorum öyle. Toplu alınca iyi oluyor. Soğan sadece koku vermesi için doğruyorum arkadaşlar. Lezzet katması için. Sarımsağımı da 3 diş de sarımsak, 4 dişmiş arkadaşlar. Sarımsak ilave edeceğim. Akşam şeftali reçeli yaptım. O kadar güzel olmuş ki video çekmedim ama geç saatte yaptım arkadaşlar şeftali reçelini. Annem için yaptım. Safiş çok seviyor Safilim. Şeftaliyi de Safiş için yaptım. İnciri de kışın geldiklerinde yemesi için.
Yani evde yapma reçel asla satın almaya benzemiyor. Ben 5-6 seneden beri şeftali reçelini çok yapıyorum. Şeftali reçelini ve incir reçelini sevdiğim için kışın da ayvayı seviyorum. Valla bir tür kışlık turşularım kaldı ama onu da ben bu ayın çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. Daha erken erimesin, sıcak çünkü biraz evlerimizin işleri. Normalde bunun içine salça biberi falan da katıyordum arkadaşlar da evimde şu anda salça biberim yok. Bu sene de dolaba salça biberi daha atmadım. Çünkü dolabımda yer yok. Pörseleyip aslında atasım vardı ama nasip olmadı valla. Dolaptan da bir şey çıkarmıyorum daha. Ama fırsatım bulursa 2 poşet falan atacağım. Pörselenmiş patlıcanın ve pörselenmiş biberin kışın kavurup ben sarımsaklı yoğurt ve yağ ile birlikte yaptım mı çocuklar seviyor onu salata. Ezan okunuyor. Aziz Allah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Akşam artık günler de kısalmış arkadaşlar. Bu arada da poğaçamın mayası gelir. Poğaçamı da yaparım. Yemeğim pişerken poğaçayı da yaptım mı onu da sürerim arkasından. Bir de çay yaparım arkadaşlar misafirlere. Normalde tatlı yapacaktım ama dedim birinde poğaça yapayım. Kendi günümde de tatlı yaparım. Rümeysa'nın gününde de ya kısır ya mercimek köftesi ya makarna salatası yaparım diye düşündüm. Biz 3 kişi olarak girdik. 15 günde. Verebilen 200 verecek, veremeyen 100 verecek. Kim ne kadar getirebilirse. Yumuşak domates var mı diye bakıyorum da domatesler de yumuşamamış.
Sabah erken kalkınca uykum geliyor gündüzleri. Bu saatlerde böyle bir uyku sersemi oluyorum. Eve geldim mi okuldan sonra da uyuyamıyorum. Sonra da uyuyorum ondan sonra. O da hasta gibi oluyor insanın ağzı. Bugün yürüyüşe gideceğim. Yarın sabah Allah nasip ederse arkadaşımı gördüm. Sen nerelerdesin? Ben yürüyorum. Ben çok kilo verdim dedi. 71 kiloya düşmüş 100 kilodan. Ben de onunla sabah çıkacağım inşallah Allah nasip ederse yürüyüşüme. Ecrin'i bırakacağım okuldan. Hiç eve gelmeyeceğim. Evet canlar, gördüğünüz gibi patatesimi, biberimi, domatesimi, soğanımı, sarımsağımı güzelce doğradım. Hemen bir kaşık alayım canlar. Tahta kaşık alayım. Çekmecelerde hep kırıntı dolu vallahi. Çocuk okula başladı diye evden koyduğum için bu şekilde canlarım benim. Şimdi buna birazcık karabiber ilave edeyim arkadaşlar. Toz biber ilave edeyim. Toz biber de çok acı. Kimyon katmayacağım. Kimyon çünkü midesini yakıyor çocukların. Tuz ilave edeyim canlarım bu şekilde. Evet. Ve burada haşlamış olduğum tavuk butlarım var arkadaşlar. Ben haşlamadan fırına patates sürmüyorum. Bilmiyorum siz nasıl yaparsınız. Çünkü patates çabuk pişiyor ama butlar pişmiyor. Ben bu şekilde yapmayı eşimden öğrendim zamanında arkadaşlar. Eşim dediğim gibi aşçı olduğu için o tarif ederdi. Ben de yapardım. Evet. Gördüğünüz gibi birazcık bu haşladığım tavuğun suyundan arkadaşlar alacağım. Çünkü salçalı su yapacağım. Haşlamış olduğum etin suyunu boşa harcamayacağım canlar. Lezzeti gitmemesi için. Bu şekilde.
Bu şekilde. Ben arkadaşlar güzelce karıştırayım ki tuzu, karabiberi, toz biberi birbirine karışsın. Bu şekilde. Evet canlarım benim. Bu şekilde. Onu fırına süreceğim arkadaşlar biraz sonra. Size poğaçamı da göstereyim. Ama poğaçam mayası geldi mi bakalım hep birlikte. Mayası gelmiş gibi duruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dereotlu poğaçam güzelce kokuyor. Bunu da şimdi hemen tepsiye alalım. Tepside kabarsın. Sonra piştikten sonra da tekrar çekimini yaparım arkadaşlar size. Ondan sonra buraları toplayana kadar bunlar pişer. Ben yağlı kağıt sermiyorum arkadaşlar altına. Zoruma gidiyor yağlı kağıdı sermek. Üşeniyorum ben. Üşengeç miyim neyim? Buna üşenmiyorum yıkamaya ama yağlı kağıda gelince üşeniyorum. Ellerimi yağladım canlar. Poğaçam puf puf olmuş. Bunun içinde tarif olarak ne var diye sorarsanız canlarım benim, hemen size tarifini verebilirim. Dereotlu poğaça tarifi. 1 su bardağı ılık süt var arkadaşlar. 1 çay bardağı sıvı yağ var içinde canlarım benim. Bir tane yumurtanın beyazı var. Bir adet. Tuz, 3 yemek kaşığı toz şeker var. 1 tatlı kaşığı tuz var arkadaşlar içinde. Ondan sonra mayası var. Ve alabildiği kadar un var arkadaşlar. Ve bir adet de dereotu var. Başka da hiçbir şey yok. Pamuk gibi oluyor bu poğaça. Bu poğaçayı benim Rümeysa'm çok seviyor. Rümeysa çok sevdiği için de ben bugün ona dereotlu sade poğaça yaptım. Misafirlere de birer tane ikram ederim. Çünkü yemekten sonra Artık kış geldi arkadaşlar. Hamur işiyle sezonu açtım. Giriyorum çıkıyorum, hamur işi yapıyorum valla. Sözde kilo veriyorum. 79 kiloyum. 78 idim. O 1 kiloyu bir türlü veremedim. Yürüyüş yapmadığımdan arkadaşlar. Yürüyüş köye giderken nasıl bıraktım bir daha tövbe başlamadım. Dur şuydu dur buydu, kışlık yapmaktı derken arkadaşlarım da kışlık yapmaya başlayınca yürüyüşü bıraktılar. O yüzden canlarım, yarın Allah nasip ederse başlıyorum ve hedefim 75 arkadaşlar. İnşallah o 3-4 kiloyu da yürüyüşle yağmur yaş başlamadan vereceğim. Ben kiloyu verdikten sonra neden yürüyüş yapmadığım halde kilo almadığımı soran arkadaşlarım da var. Ben sabahları aç karnına 4 aydan beri elma sirkesi içiyorum arkadaşlar. Diğer türlü her şeyi yiyorum. Ekmek de yiyorum, tatlı da yiyorum, çikolata da yiyorum, yemek de yiyorum. Ama aç karnına 4 aydan beri elma sirkesiyle kilomu sabit bıraktım. Normalde 91 kiloydum. 91 kiloya geri dönerdim eski ben olsaydım. Ama işte bu şekilde devam ettiğim için kilom sabitlendi. Benim yediğim çikolata, yediğim tatlı normalde eskisi gibi yesem çok kilo alırdım arkadaşlar. Ama elma sirkesi gerçekten insana kilo verdiriyormuş. Bunu kendim de gördüm. Çok kişiye de öneriyorum. Ama midesinde sorunu olan, midesinde yanması olan asla elma sirkesini kullanmasın arkadaşlar. Daha kötüye gidiyor. 2 tane kaldı. Bunu da ne yapayım? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dereotlu poğaçam da bu şekilde oldu. Ben bunları yaptıktan sonra biraz sonra görüşmek için geleceğim canlarım benim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fırında yemeğimiz pişiyor. Burada da dereotlu poğaçamız. Bu da pişmeye hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi poğaçalarımız pişiyor. Burada da fırındaki yemeğimiz de gördüğünüz gibi arkadaşlar kaynıyor fokur fokur. Ama poğaçalarımız çok güzel oldu arkadaşlar. Nar gibi kızarıyor. Evet arkadaşlar, bizlere afiyet olsun. Görüşmek üzere.